Merhaba sevgilim. Yine sana seni anlatıyorum. Gittiğinden beri fotoğraflarına bakıp ağlamaklı geçiyor günlerim. Günlerim geçiyor ama özlemin geçmiyor. Önceden her anımı gözlerine bakarak geçirirdim ya, şu an gizli gizli bakmak çok canımı acıtıyor. Canım yanıyor, içim acıyor. Ama senin haberin yok tabii. Olsa da bir şeyler değişir mi bilmiyorum. Tam unuttum diyorum, gülüşün geliyor aklıma. Sonra sarılışın, öpüşün, meleğim deyişin. Gözlerim doluyor yine. Ne oldu diye soruyorlar. Cevap veremiyorum sevdiğim. Sadece susuyorum. Daha çok ağlıyorum. Gitmemen gerekirdi. Ben seni böyle ölesiye severken başka kollarda nefes almaman gerekirdi. Sol yanım acıyor işte. Sol yanımda bir yerlerde kahkahaların sızlıyor. Gittiğinden beri ben bende değilim sanki. Aklım her an sende. Her şeyin ezberimde. Gidişin diyorum. Ölümün bana her gün yaklaştığını hissettiren gidişin ve gülüşün. Özlemini katlarcasına bana bakıp gülüşün. Öyle bir gittin ki elimdeki her şeyi kaybetmiş gibiydim. Her şeyimi kaybetmiştim işte. Sen gitmiştin. Bak şimdi, iyi dinle beni. İyi bak bu acılarıma. Neden gittin? Söylesene lan, o sokakta beni bırakıp giderken hiç mi için sızlamadı? Düşünemiyorum. Düşündükçe sanki aklımı kaybediyorum. Sonra kendimi elimde kalem, önümde sayfalarca dolu kağıtların önünde buluyorum. İçimde sakladığım senle birlikte kendimi biraz daha kaybediyorum. Çok mu zordu biz olmak? Zor muydu gülüşümün sebebi olmak? Değildi işte. Sarılman yeterdi. Bana bakarak gülüşün benim mutluluğumdu. Düşünebiliyor musun? Senin gülüşün benim mutluluğumdu. Şimdi kendi gözyaşlarıma terk ettin beni. Kokun vazgeçilmez. En çok da kokunu özledim. Sana sarıldığımda boynunu öper gibi yapıp kokunu içine çekerdim. O an yaşamam gerektiğini bir kez daha anlardım. Onu bunu geçtim. Unutulur mu lan gözlerin? Sakın vazgeçme dercesine bana bakan gözlerin. Söyle şimdi, unutulur musun bu kalpte? Vazgeçer mi bu kız senden? Hangi acı unutulur şimdi? Sevginin nefrete dönüştüğü zamanlardayım. Gelmen gerek. Umutlarımı fazla tüketmedim mi? Benden fazla gitmedim mi? Acın diyorum, dayanılması güç. Asıl canımı yakan bugün de başkasını sevdin. Başka kollarda aradın kokumu, başka kalpte aradın sevgiyi. Ben seni böyle ölesiye özlerken senin başka kollarda olman aklın alıyor mu sevgilim? Ben dayanamıyorum işte. Sol yanım sızlıyor. Söyle şimdi bana, daha ne kadar dayanmam gerek buna? Ben bağıra bağıra sevmiştim seni. Sen nasıl susa susa silebildin ki beni? Öyle özlüyorum ki bazen sanki hiç acım geçmeyecek gibi, hiç unutamayacakmışım gibi özlüyorum. Özledikçe canım acıyor, özledikçe nefes alamıyorum. Özlemin nefes aldırmıyor bana. Oysa gelsen hepsi geçecek sanki.
Gidişin canımı yaktı ama beni asıl üzen dönmeyecek oluşun ve daha da çok canımı yakan başka bir gülüşte hayat buluşun. Şimdi ne yazsam dokunur sana, ne yazsam bitiririm içimdeki seni. Hangi sevgi bana olan acını dindiriyor? Hangi kollar seninle arama mesafe oluyor? En önemlisi de ben seni bu kadar çok severken bizi nasıl kaybettim? Biliyorum gün gelecek ama sen gelmeyeceksin. Ve insan sadece ölümle kaybetmezmiş sevdiklerini. Hoşça kal sevgilim ve her zaman aşkla kal. Hoşça kal sevgilim ve her zaman aşkla kal. Ve her zaman aşkla kal.